Türkiye'de bu işi icra ettiğinizi konuşmuştuk sizinle programdan önce.
Evet.
Sporda psikolojik destek nedir öncelikle onu dinleyelim sizden.
Şimdi biliyorsunuz e, sporda e, belirli faktörler vardır kazanmak için. Fiziksel faktörler, tekniksel faktörler, taktiksel faktörler. Bir de işin yanında e, psikolojik faktörler vardı. İşte psikolojik faktörler derken devreye neler giriyor? İşte motivasyon giriyor, konsantrasyon giriyor, e, hedefler giriyor, duygu yönetimi giriyor, stres yönetimi giriyor, e, öfke kontrolü, e, kaygı yönetimi, e, bunların hepsi başlı başına e, size maç kazandıran unsurlar. E, tekniksel, taktiksel çalışmaların yanında mental kısımda bir takımın başarıya ulaşmasında önemli etki. Psiko- psikolojik faktör deyince e, bunlar devreye giriyor.
Ve siz devreye giriyorsunuz orada.
Evet, biz <laughs> devreye giriyoruz.
<laughs>
Şimdi tabii ki e, en basit örneği dün akşam bir maç vardı. Maçtan ziyade birçok faktörler konuşuldu gördüğünüz gibi. Hani sıcağı sıcağına, evet, Türkiye için çok önemli mücadele ama e, futbolun güzelliği yerine maalesef istenmeyen olaylar konuşuldu.
Türkiye için çok önemli bir mücadele tabii. Doğru.
Bu hep e, böyle oluyor. Baktığımızda ülkemizde bu alanda ciddi eksiklikler var. E, takımlarımız aslında tekniksel, taktiksel konulara yatırımlar yaparken e, bu kısma da e, önem vermeleri gerekmektedir diye düşünüyoruz. Yani milyonlarca dolar transferlere para yatırılıyor ama o oyuncuları psikolojik anlamda maça hazırlamak için bir ekip takımlarımızda maalesef yok.
Evet. Efendim peki spor psikoloğu nasıl çalışır o zaman onu soralım sizlere.
Şimdi şöyle, e, aslında e, spor psikoloğu e, takımlarla birlikte en ideal çalışma dönemi sezon öncesidir. Şimdi maalesef ülkemizde e, ben yedi yıldan beri buradayım, birçok hocayla görüşüyorum, seminerler veriyorum. E, hep şunu diyorlar, ya takım e, düşme potasına girdiğinde ya da şampiyonluğu kaybetme riski ortaya çıktığında bu desteği almışlar genelde. E, en ideal zaman sporda psikolojik destek için sezon öncesidir. Neden sezon?
Sakin bir dönem yani.
Evet, sakin bir dönem.
Hı hı.
Çünkü burada şu var, e, sporcuları tanımak, teknik direktörü tanımak, onların sizi tanıması için en ideal dönem. Kaygı yok, stres yok. E, takımla kampa gidiyorsunuz, oyuncuları tanıyorsunuz, kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Çünkü burada önemli olan önce o aradaki e, bağı kuvvetlendirmek, güven ortamını yaratmak. Tabii ki sporcular sizi tanımaya başladığında yavaş yavaş antrenmanları izliyorsunuz, onları gözlemliyorsunuz ve bizim burada yaptığımız en önemli unsur önce spor psikolojisi nedir bunu tanıtmak lazım. Çünkü burada bir ön yargı var ülkemizde. Sporda psikolojik destek denince ilk önce akla şu geliyor, e, psikolojik bozukluklarla uğraştığımız sanılıyor.
Evet.
Halbuki e, birçok oyuncu ve teknik direktör şunu diyebiliyor: bizim takımda hani böyle bir probleme yok diyorlar.
Bizim sorunumuz yok, teşekkürler. <laughs>
Çünkü takımda psikolojik olarak rahatsızlığı yaşayan bir oyuncumuz yok. Hayır, bu böyle değil. Sporda psikolojik destek demek sadece problemli sporcularla çalışmak değil. E, sporculara E, mental beceri kazandırmak. Sağlıklı insan konsantrasyonunu kaybedebilir. Sağlıklı insan motivasyonunu kaybedebilir. Biz nasıl motive olacaklarını, nasıl konsantre olacaklarını, nasıl hedefe ulaşacaklarını, konsantrasyon dağılırsa nasıl toparlayacaklarını, kaygı ve stresi nasıl yöneteceklerini anlatıyoruz. Ek beceri sağlıyoruz. İşte bizim yaptığımız kamplarda çalışmalar iki aşamalı oluyor. Birinci aşamada teknik sunumlar. Siz de gördünüz.
Evet.
Örnek veriyorum. Bir konsantrasyon anlatılıyor. Konsantrasyon nedir? Nasıl bozulur? Nasıl toparlanır? Konsantrasyonu oyuncular kısa sürede toparlayabilmeleri için neler yapabilir?
Yani oyun içindeden bahsediyorsunuz değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Yani bir oyuna başlıyorlar konsantre bir şekilde ama onuncu dakikada kaybediyor bu konsantrasyonu.
Evet. Olabiliyor. Bazen e, maça iyi konsantre olamıyorlar. E, belirli faktörler var arkasında. İyi motive olamazsınız, iyi konsantre olamazsınız.
Hmm.
Mesela sporcular hep şunu söylerler. E, iyi konsantre olamadık ama baktığımızda maç analizinde, maç öncesinde maça iyi kons- e, motive olamadıklarını e, gözlemleriz. Yani maçı arzulamamışlardır. Doğal olarak da bu konsantrasyonu olumsuz yönde etkileyebiliyor. İşte bizim yaptığımız gördüğünüz gibi kampta e, teknik sunumları yapmak, onlara on dört on beş tane konu hakkında e, seminer vermek, e, deneyim kazandırmak, beceri kazandırmak. Bunun yanında da şunu yapıyoruz, e, birebir görüşmeler önemli. Yani sporcuların güçlü yönleri neler, geliştirmesi gereken yönler neler, fırsatlara mı daha çok odaklanıyorlar, tehditlere mi? Onları tanıdıktan sonra kişiye özel bir performans profili çıkarıyoruz. Yani nedir? Örnek veriyorum, bir oyuncuyu örnek alıyoruz. İşte önceliği nedir? Öfke yönetimi, önceliği nedir? Stres yönetimi. Yani en ihtiyacı olandan e, en sona kadar bir program yapıyoruz ve ondan sonra da e, onun üstünde birebir çalışıyoruz. İşte maçlar gözlemleniyor, antrenmanlar gözlemleniyor, maç analizleri yapılıyor. E, bu şekilde sistemli bir şekilde devam ediyor. Ama burada önemli olan e, düzenli bir şekilde olması gerekir, uzun süreli olması gerekir. Yani e, kısa süreli çalışmaların pek fazla faydası yok.
Şimdi izleyicilerimize hemen aktaralım hani benim gözlemleme fırsatı bulduğum seminerinizi. Ee, seminer demek doğru mudur bu arada verdiğiniz eğitim, küçük eğitimler için?
Evet, seminer diyoruz veya e, workshop çalışmaları diyoruz bunlara, seminer.
Doğrudur değil mi? Hı hı. Yanlış ifade etmek istemem, dikkatli kullanıyorum kelimelerimi.
Evet.
Efendim, e, ilk defa altyapı okullarımızın basketbol adına bir gelişim kampı düzenlendi Antalya'da dört günlük. Bu sene ilk defa bu kamp Şubat ayında düzenlendi. Biz de Beşiktaş T V olarak oradaydık dört gün boyunca. E, Ömer Ateş de çocuklarımıza hangi yaş grubu olursa olsun en miniklerden hani on yedi artık on altı on yedi gelişim çağını tamamlamak üzere olan gruplara kadar ekiplere, e, seminerlerinizi verdiniz.
Evet.
Sizce hangileri mesela bunu daha çok aldılar? Hangi yaşta daha çok açık oluyorlar algıları sporcu psikolojisinden yardım almak adına?
Şimdi şöyle, on yaşından on yedi yaşına kadar gruplarla çalıştım.
Evet.
E, Hepsi de Çok e, mental desteğe yatkındılar. Yani girişken gördüğünüz katılımcılar e, kat, katıldılar, bol bol sorular sordular.
Evet, evet. Zor sorular da soruyordunuz bu arada.
Evet, zor sorular da sorular.
<chuckles>
<laughs> Evet. E, şimdi tabii ki şey farklı mesela ben yaş kategorilerine göre sunumları daha kolaylaştırdım.
Hı.
E, on on üç yaş grubu e, daha meraklı. Yani daha çok e, soru sormaya meraklı, daha çok o yaş grubunda zaten bir geçiş yaşanır. Mesela sporda en kritik yaş on üç yaştır. Mesela spora başlayanların yüzde altmışı yetmişi on üç yaşında e, sporu bırakırlar. Bunun sebebi kaygı, stres yönetimi, aile baskısı olabiliyor, antrenör baskısı olabiliyor, kendi yarattıkları baskı. Çünkü bu yaşlarda sporcular daha ziyade performans kavramına değil, kazanmaya odaklanıyorlar. Yani e, daha çok kendilerini şöyle kıyaslıyorlar. İyi oynayıp kazansalar da e, kötü olarak algılayabiliyorlar. O yüzden bu yaştaki çocuklar bilişsel anlamda da fazla gelişmediklerinden dolayı e, sporu bırakma yönüne gidiyorlar. Kritik mesela. Ama on altı on yedi yaşındakiler daha farklı mesela. Biraz daha algılama düzeyleri yüksek. E, tabii ki ergenliğin de e, orta ve son aşamasını yaşıyor kimileri. Ben bütün grupları e, istekli gördüm orada. Gerçekten e, verdiğim bilgileri çok iyi algıladılar ve uyguladılar. E, bol bol soru yağmuruna tuttular beni. E, tabii ki burada ayrım yapacak olursak e, on üç on dört yaş grubu daha meraklı, daha istekli demeyeyim, daha meraklıydı. on altı on yedi yaşındaki gruplarda daha kavradığı için e, onlar da istekliydi. E, daha çabuk uygulayabildiklerini gördüm. Zaten şu vardır, bizim verdiğimiz mental becerilerde e, mesela zihinsel antrenmanı uygulamak e, on, on üç on dört yaşındaki sporcular için biraz daha zaman alır. on dört yaşından sonra daha kolaydır mesela işlenmesi.
Hı hı. Şimdi aslında spor psikoloğu ve spor psikoloğu kalıbı, spor psikolojisi çok bildiğimiz şeyler değil bizim. Çok sporun içinde olmamıza rağmen mesela benim de aynı şekilde.
Evet.
Hani ben sizden çok e, hiç bilmediğim şeyler öğrendim. Şimdi şunu da merak ederiz biz bu e, cehaletimizi gidermek için. Spor psikoloğu olmak için kriterler nelerdir?
Estağfurullah.
Bir spor psikoloğu nasıl spor psikoloğu olur?
Evet. Şimdi şöyle, ben amatör olarak futbol oynadığım dönemde, yani futbola olan tutkum benim hep eğitim kariyerimi spora yöneltti. Beden eğitimi spor yüksekokulu'nu bitirdim. Çift lisans yaptım spor yöneticiliği ve beden eğitimi öğretmenliği bölümünde. Ama Türkiye'de spor psikoloğu olabilmek için uzun bir kritere sahip olmak zorundasınız. Nedir bu? İşte e, psikoloji bölümü veyahut da beden eğitimi spor yüksekokulu. Birinden e, master, birinden de e, lisans eğitimi almak zorundasınız. Yani aslına bakarsanız mesela beden eğitimi spor yüksekokulu'nu bitirdiniz.
Evet.
E, benim psikoloji alanında master yapmam gerekiyordu veya psikoloji alanında lisans eğitimi yapan birinin de e, beden eğitimi spor yüksekokullarında, spor sağlık okullarında master yapması gerekiyor. Bu yaklaşık sekiz ile on yıl süreyi alan bir eğitim süreci ki Türkiye'de bu işi yapan iki üç kişi var biliyorum.
Çok güzel.
Ben tabii ki bin dokuz yüz doksan sekiz yılının sonunda Amerika'ya gittim. Dil eğitimi aldım, temel psikoloji eğitimi aldım. Orada da direkt spor psikolojisine master yaptım. Bize tabii çok mailler geliyor, soruyor insanlar. En kısa yolu nasıl spor psikoloğu olunabilir? E, yurt dışında, İngiltere'de, Amerika'da e, spor psikolojisinde master yapmaları gerekiyor. E, tabii ki ülkemizde izlenen yanlış bir yol da var. Şu e, mesela sadece psikoloji veya sadece beden eğitimi spor yüksekokulu'nu bitirip de bu işi yapmaya kalkmak etik değil. Ama maalesef bu tür etik ihlaller ülkemizde işleniyor. Ben e, mesela pro lisans kursuna gittiğimde teknik direktörler e, şunu söyledi. Biz geçmişte psikologlarla çalıştık veya e, farklı isim altında kişilerle çalıştık. Ama e, pek memnuniyetini dile getirmediler.
Danışman gibi.
Evet. Şimdi ben onlara şu soruyu sordum. Sizin dedim e, takımınızda çalışan doktorun ünvanı nedir dedim. Hı hı. Dediler ki spor hekimi. Peki dedim niye dedim dahiliyeciyle çalışmıyorsunuz veya cildiyeciyle? Ee, ama dedim dediler ki e, farklı bir uzmanlık alanı. Ama dedim ünvanı doktor, tıp fakültesi bitirmiş. Hayır dediler, spor hekimi daha etkin. İşte ben de onlara onu anlattım. Yani biz de spor psikoloğuyuz. Yani direkt aslında temas edilecek kişiler bizleriz. Hem e, psikoloji boyutu var hem spor boyutu var. İkisinin birbirine e, entegre edilmiş şekli.
Evet.
Ve en iyi eğitimde tabii ki yurt dışında alınarak yapılacağını düşünüyorum. Çünkü hem zaman kaybını engelleyecektir hem de doğru ve iyi bir eğitim almış olacaklardır.
İşte aslında ne acı değil mi? Hani yurt dışına yöneltmeniz böyle bir e, alanda.
Evet.
Peki hadi bunun e, eğitimini almak şu anda ülkemizde hem biraz sıkıntılı hem de çoğu dalda olduğu gibi hani bir takım işte kolaya kaçmalara gidilmeye çalışılıyor. Peki ülkemizde etkili olarak nasıl e, kullanılıyor? iki üç kişiyiz dediniz. Kolay olmasa gerek o zaman bu işin kaynağını bulmak sporcular için değil mi? Doğru noktasını bulmak, destek almak için.
Şimdi aslında şu anda e, Türkiye'de kriterlere uygun spor psikoloğu sayısı onu geçti. Yani altı yedi kişi yurt dışından e, geldi. Sayımız her geçen gün artıyor. E, bu güzel. Çünkü e, birlikten kuvvet doğar.
Mutlaka.
Çünkü kendimizi daha iyi ifade edebiliyoruz. Aradaki farkı anlatabiliyoruz. Elbette tabii ki e, bu alanda klinik psikolog, e, öfke kontrolü, stres yönetimi bazı konularda destek verebilir psikologlar. Biz buna karşı değiliz. Ama etki alanları fazla olmaz. Ama spor psikoloğunun etki alanı daha fazla olur. Çünkü mesela çalışma şeklimiz ve yaklaşım tarzımız da daha farklı oluyor. Şimdi tabii ki meslektaşlarımızla bir araya geldiğimizde herkes kendini daha iyi tanıttığından dolayı spor psikoloğu kimdir? Spor psikolojisi nedir? Bu yüzden e, şu anda algı da değişmeye başladı Türkiye'de. E, bazı takımlar bu desteği almaya başladı ve e, ilgi de artıyor ve şu anda da yanılmıyorsam ileriki birkaç yıl içinde de Türkiye'de birkaç üniversite bunun eğitimini, master eğitimini verecek diye düşünüyoruz. Öyle çalışmalar var şu anda.
Peki böyle biraz külfet gibi geliyor mu? Mesela hiç böyle bir şey gözlemlediğiniz oldu mu sporcuya mesela? Yani bugüne kadar da böyle bir şey görmemiştik, yeni yeni icatlar gibi böyle şeylerle karşılaşıyor musunuz? E, o zaman etki alanınızı sporcunun kendisi de daraltır. Mesela antrenör belki, antrenörün kendisi de daraltır. Ya ne gerek var şimdi icat çıkardınız başımıza gibi bir şeyle karşılaştığınız anda zaten kapalı bir kapıyla karşılaşmış oluyorsunuz.
Evet, muhakkak.
Bir de o kapıyı açmak var önce.
Bu şeye benziyor. Bizim işimiz e, ön yargı. İnanın e, mesela yeni gelen meslektaşlarımız bizden tecrübelerimizi e, almak istiyorlar.
Değil mi?
Paylaş, paylaşıyoruz onlarla. Şimdi e, ön yargıyla o kadar çok mücadele ediyoruz ki futbol dilinde anlatmak istersek şuna ifade ediyoruz. Yani seksen doksan dakika savunma yapan bir takımı kırmaya çalışıyoruz.
Of. <chuckles>
Ama merak etme, seksen seksen beşte de gol gelse arkası gelecek, bu maçı alacağız. Şimdi ön yargıyla çok uğraşıyoruz. Maalesef Türkiye'de e, birçok teknik direktör antrenörlerle görüştük. Şu profilde antrenör var. Mesela bazıları bu işe inanmıyorlar.
Hı hı.
Birinci profil. Bazıları inanıyor, ben yaparım diyorlar. Bazı profil ben yapar, e, inanıyorum sizle çalışırım ama bu yönetici gözünde veyahut da e, sporcu veya taraftar gözünde yanlış algılanabilir. Çünkü Türkiye'de antrenör bir psikolog gibi gözükmek istiyor. Yani bir e, iletişimi iyi, motivasyon derecesi yüksek.
Tabii tabii.
Böyle bir anlayış da var. Dördüncüsü de bu işe inanıp çalışan e, en ideal profil. Bu sayıda kişiler çok az maalesef.
Eyvah.
Sayının artması gerekiyor. Ama e, yeni jenerasyon biraz daha buna sıcak bakıyor diye düşünüyorum. Geçmiş dönemde Fatih Hoca olsun, Mustafa Deniz Hoca olsun, Ersun Hoca olsun, Şenol Hoca, bunların hepsi, Rasim Hoca, e, bu desteğe önem veren hocalar. E, bunlar da diğer jenerasyonları etkiledi diye düşünüyorum. E, biraz tabii ki yönetici profili de önemli burada.
Eee, çok zor tabii. Bir de şey, hani benim takımım sorunlu mu canım, niye ben psikolog istiyormuşum gibi, hani kendini yetersiz gösterme gibi bir, e, sıkıntısı olabilir yani bu durumda.
Evet. Göstermek istemiyorlar. E, evet.
E, benim de aklıma ilk o geldi mesela işte yani genel algı böyle. Peki siz Amerika'da bu işin eğitimini aldınız. Orada algı nasıl, bir de onu sorayım.
Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Ee, Amerika'da bin dokuz yüz doksan üç yılında bir araştırmayı ben gösteriyorum. bin dokuz yüz doksan üç yılında olimpiyatlara katılan, pardon doksan yılındaki sporcuların yüzde doksan yedisi spor psikoloğuyla çalışmış.
Oo, maşallah.
Bakın yirmi dört yıl öncesi. Ben iki bin yedide dönüş yaptım Türkiye'ye. Yani o dönemde Amerikan Olimpiyat Komitesi'nin elinde iki yüz elli tane e, psikolog, spor psikoloğu e, var. Yani bunlarla çalışıyor. Hı hı. Olimpiyata gidecek oyuncularla değil, gitmeye aday bütün oyuncularla çalışıyorlar. Çünkü diyorlar ki belki bazı sporcular fiziksel anlamda diğerlerinden daha iyi ama mental anlamda sorun yaşadıkları için yeteneklerini gösteremiyorlar. Herkesle çalışıyorlar. E, belirli şekilde e, yarışmalarda iyi derece yapanlar olimpiyatlara katılıyor. Olimpiyatlara katıldıktan sonra da Ee, yine çalışmaya devam ediyorlar. İşte belirli eyaletlerde kampları var ki mesela e, yedi sekiz kampta o bölgede mesela yüzücülerle çalışacaksa yüzme sporuna yatkın bir spor psikoloğuyla çalışıyorlar. Örnek veriyorum, e, Michael, tabii branşlarda da orada mesela kimileri, biz mesela genel anlamda spor psikoloji eğitiminde geneldir.
Ha, daha branşlar da fark ediyor. Ha. Hı hı.
Ama bize hep derler hangi branşa yatkınsanız o branşla ilgili kendinizi geliştirin.
Anladım.
Orada da öyledir. Ee, yani Türkiye'de spor psikoloğu bulmak zordur. Amerika'da spor psikoloğunu bulursunuz. Futbola, basketbola, voleybola yatkın spor psikologları da vardır.
Hı hı.
Şimdi orada liselere kadar geldi. Biz mesela stajlarımızı liselerde, üniversitelerde yapıyorduk. Şu anda e, Amerika, Kanada, İngiltere bu konuda çok ileri düzeyde. Avrupa'da çok ileri düzeyde. E, örnek veriyorum, Barcelona'yı konuşmak istemiyorum ama yani bu en uç örnek.
Evet.
Bir Valencia'da mesela on on iki tane spor psikoloğu çalışıyor Valencia'da altyapılarında.
O!
E mesela Alman milli takımı. E, Almanları biliyoruz yani doğuştan e, çok çalışkan, disiplinli bir ülke. Demiyorlar ki biz e, disiplinliyiz, çok çalışıyoruz, maçları sonuna kadar bırakmıyoruz, bizim mental desteğe ihtiyacımız yok demiyor. Alman milli takımının var. İspanya milli takımı yirmi dört yıl Avrupa şampiyonu olamadılar.
Hı hı.
Spor psikoloğuyla çalışmaya başladılar.
Ya sadece Amerika'da değil, tüm Avrupa'da zaten bu iş almış yürümüş yani.
E, bu, Avrupa'da da yayılıyor. Ee, işte örnek veriyorum, geçenlerde Hertha Berlin diye yanılmıyorsam futbolcular biz e, spor psikoloğuyla çalışmak istiyoruz diyerekten yönetime e, bildiride bulunuyorlar ve spor psikoloğuyla çalışıyorlar.
Çok güzel. Çok güzel.
İngiltere e, yıllar sonra penaltı atışlarında elendiği için şu anda spor psikoloğuyla Dünya Kupası'na hazırlanıyorlar.
Bu da çok sıkıntılı bir şeydir ya. Hani, e, bazen antrenör, e, büyüklerimizle konuştuğumuzda, e, gözlerinin dolduğunu çok bilirim mesela son anda kaybedilen şampiyonluklardan, son anda kaybedilen önemli maçlardan sonra. Özellikle altyapıda bunu daha çok hissediyorum. Çünkü o çocuklara biraz daha ulaşmak daha zor.
Evet.
Hani profesyonel sporcu zaten istiyor ama altyapıdaki gelişmekte olan sporcuya ulaşmak daha zor mental olarak. Peki ona ulaştıktan sonra o sporcunun kazancı ne olur Ömer Ateş?
Evet, şimdi şöyle e, söyleyeyim. E, tabii ki bu işin en başlanması gereken yer altyapılar.
Hı hı.
Burada e, işlenmesi lazım ama A takımda da devam etmek zorunda. Hep bize hocalar şunu derler. İşte e, altyapılarda olması gerekir. Buna katılıyoruz.
Hı hı.
A takımda e, olmayabilir. Hayır, A takıma gelince farklı bir boyuta geçiyorlar. Milyon dolarlar konuşuyor.
Mutlaka.
Tanınıyorlar. Şöhret var, şöhret yönetimi var. Burada da kaygı ve stres üst düzeyde. Ama altyapıda e, şu var, daha istekliler, yeni görüyorlar ve bunu hemen kabul ediyorlar. İstekli olmaları grubun e, sizin e, veriminizi artıyor, artırıyor. Örnek veriyorum, ben her sunumlarda şablonu çizerim futbol takımının. Oraya kadro formasyonu gibi yazarım spor psikolojisinde teknikleri. Derim on bir tane teknik koyarım oraya. Motivasyon, konsantrasyon, takım ruhu, hedef koyma gibi.
Hı hı.
Bunun yanında yedekleri de vardır bunu derim. on üç on dört tane beceri öğreniyor sporcu. Yani nasıl konsantre olacağını, nasıl motive olacağını, stresi nasıl yöneteceğini. O zaman hep şunu derim, sahaya on bir kişi çıktığında yüz elli yüz altmış tane mental beceriyle sahaya çıkıyorsunuz.
Hı hı.
Yani sporcular burada öğrendikleri becerileri hem, e, sahada, sporculuk hayatında hem günlük hayatta da okulda, e, özel hayatlarında da kullanabileceği teknikler. Yani biz bu teknikleri öğretirken sadece spora özgü değil, okulda da genç o-, e, oyunculara nasıl kullanabilecekleri, sınav stresi, işte iletişim becerileri, bu konuda da yardımcı oluyoruz.
Efendim şimdi altyapımızda ben basketbolcularımızla, basketbolcu adaylarımızla görüşmelerinize, e, şahit oldum ama tabii ki futbol, e, dalını seçen çocuklarımızla da görüşmeleriniz oluyor. Bir, bir şey fark ediyor mu mesela işte hangi dalı seçtikleriyle alakalı olarak ya da sizin izlenimleriniz neler genel anlamda Beşiktaş altyapısının basketbol ve futbol, e, profesyonel adaylarıyla ilgili?
Evet. Şimdi, e, aynı zamanda futbol yaz okullarıyla da, e, bir kamp yapmıştık ve ben Beşiktaş'ın U on üç ile U on altı takımlarıyla da, e, seminerler yaptım bu yaz ve, e, birkaç ay önce de U on üç takımıyla devam da ediyor.
Hı hı.
E, çok istekliler. E, doğal olarak hep şu var, e, yanlış bildikleri doğrular da oluyor. Mesela biz sunumları yaptıkça soru soruyorlar.
Hı hı.
Hocam işte mesela, e, bazıları çıkıyor şunu anlatıyor. O maçtan önce bir düşünce geliyor negatif, bir şey yapamayacağım, başaramayacağım korkusu mesela. Ama nasıl mücadele edecekleri bilmiyorlar.
Bilincinde olması ne güzel bunun.
Evet, bilincindeler.
Hı hı.
Mesela bunu ben engelleyemiyorum diyorlar çocuklar mesela. Nasıl yapabilirim? Anlattığınızda mesela daha sonra geliyor. Hocam işte bunu ben hakikaten kontrol edebildim maçta. Bu sefer ilk defa böyle bir duyguyu yaşadım. İşte konsantrasyonla ilgili bir çalışma yaptığımızda, e, bir takımın yaş grubundaki stoperleri demiş. İşte hocam buna dikkat ettim mesela. Daha fazla hava toplarını almaya başladım mesela. Çevre kontrolünü ve adam kontrolünü daha iyi yapmaya başladım. Çünkü, e, biz orada konsantrasyonda çalışırken o konsantrasyonu dağıtan unsurlar üzerine be-, e, çalıştığımızda bunları tespit etmeleri ve bunun üstüne çalışmaları fayda sağlıyor.
Hı hı.
O yüzden, e, geri dönüşler olumlu oluyor.
Çok güzel.
E, yaşadıkları problemleri var. Evet, hep diyorlar mesela futbolculuk hayatında olsun, sporculuk hayatında herkes der konsantre ol, motive ol ama biri bize bunu net şekilde anlatması gerekiyor.
Ömer Ateş, vaktimizin sonuna geldik. Yönetmenim uyarıyor. Çok teşekkürler efendim değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Bir şey değil. Bir şey değil.
Çok da daha fazla sohbet edebileceğimizin de siz de farkındasınız sayın seyirciler ama vaktimizin sonuna geldiğimiz için programımızın son bölümünde kapatıyoruz. Yarın saat on birde Gündem Beşiktaş'la tekrar karşınızda olacağız efendim. Görüşmek üzere.